Yaşasınlar diye. Evet, getirdim. İşte balıklarımızı ırmakla kavuşturacağız. Bu ırmağımızda balık kalmadı. Benim amacım bu ırmaklarımızda balıklar çoğalsın. Yani her gelişimde buraya balık salıyorum. İnşallah bundan sonra saldığım balıkları da e, gösteririm size. İşte balıklar burada. Şu anda yumurta zamanı. Yumurta olduğu için üresinler diyeyim balıkları getirdim. İnşallah amacım çoğaltmak. Gördüğünüz gibi. Yani bir aybastı aybastırlı olarak Eci balıkçı istiyorum ki her tarafta balıklar çoğalsın. Yani bilinçli av yapalım. İşte bu ırmakta çocukken çok balık vardı. Daha balık kalmadı bu ırmaklarımızda ama inşallah benim amacım çoğaltmak. İşte gördüğünüz burası Karamanlı ırmağın alt tarafı. İnşallah bu balıkları salacağım. İnşallah çoğalır. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eci balıkçı. Evet, balıklarımızı ırmağa kavuşturacağız inşallah. Evet. Kaç balık salıyoruz bakalım. Bir, ya Allah, bismillah. Diyerek salıyoruz. Bir. Evet. Birinci balığımız gidiyor. Evet. İkinci balığımız. Evet. Üçüncü balığımız. Evet. Dördüncü balığımız. Evet. Beşinci balığımız. Evet. Ve altıncı balığımız. Evet. Evet. Yedinci balığımız. Ve sekizinci balık. Keşke daha fazla tutsaydım. Sekiz ve dokuz balık. Allah bereket versin. İnşallah çoğalırlar. Evet. dokuz tane balığımızı saldık. İnşallah balıklarımız çoğalır. Benim amacım her tarafta balık çoğaltıp üresinler. Bilinçli av, av yapalım. Tabii ki balığı yemesi de güzel oluyor ama aşırısı, yani aşırıya gerek yok. Yani söyleyecek de bir şeyim yok. Eci Balıkçı. Kanalıma abone olun. Destekleyin. Yani izleyenlere, izlemeyenlere teşekkür ediyorum.